Merakla beklediğim Volkswagen yeni Passat R-Line şu an arkamda. Gelin size de bahsedeyim onun özelliklerinden. Evet, gerçekten çok güzel bir Volkswagen Passat yapmışlar arkadaşlar. Karşımdaki de R-Line donanımlı olan, en böyle full paketli olan bir Passat'la karşı karşıyayız. IQ Light, LED Matrix farlar. Şöyle göstereyim size özmelerini. Şu tasarıma çok bayıldım. Gerçekten şu body kit sanki sportif yapıyor arabayı. R-Line ibaresi burada. Burada var. Aynalar gövde rengi değil ama krom piyano siyah dış dikiz aynaları kameralı böyle. Ve ambiyans aydınlatmalı özelliği burada boşluktan belli oluyor zaten. Çok güzel. Kapı kolları gövde rengi. Buralar piyano siyahı kaplama. B sütunu, A sütunu, C sütunu. Şöyle göstereyim size. Goodyear 17 inçlik lastikler var. Hatta 18 inç. Bakalım. Onları bir ölçülerini bulabilsem. 235 40R 19 inçlik lastikler var. Gerçekten çok güzel jantları var. Güzel bir tasarımı var. Gösterişli yapısı güzel. Volkswagen yeni logosu, Passat yeni fontu. Böyle boydan boya giden LED kırmızı çizgi stop lambaları var. Üçüncü stop lambası. Bu şekilde köpek balığı sırtı anten, roll bar, tavan barları. Böyle piyano siyah tavan barları var. Bagajı buradan elektrikli olarak açıyoruz. Gerçekten çok güzel bir geniş iç bagaj hacmiyle çok güzel görünüyor araba. Burada separasyon var. Burada istediğiniz her türlü eşyayı koyun. Hatta cep telefonumun fenerini yakaraktan size şöyle göstermek istiyorum. Heh, şimdi belli olur. Şöyle separasyonlar var. Takozları kullanarak bir şey sabitleyebilirsiniz şuraya falan. Burada böyle separasyonlar var. Buradan koltuk katlanıyor. Buradan böyle bagaj kancaları var. Buradan torba falan koyabilirsiniz marketten aldığınız. Aynısı burada da var. Şurada da var. 12 voltluk soket var. Gerçekten çok güzel. 12 voltluk soketi şöyle göstereyim. Aynen. Böyle belli oluyor. 12 voltluk soketin yeri buradan belli oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir araba stiliyle, bagaj stiliyle karşı karşıyayız ve çift kademeli bagaj zemini. Şurada paspaslar var. Burada geniş eşyanızı kolayca saklayabiliyorsunuz. Buradan böyle şeyler var. Burada da separasyonlar var. Şuraya da böyle bir yer var ama telefonun ışığı tekrardan bir açayım. Evet, buradan belli olmuyor ama şuradan separasyon var. İsterseniz ek olarak birkaç eşya daha koyabilirsiniz. Burada şey var. Aydınlatma var. Burada aydınlatma yok. İşte burada görüyorsunuz reflektöre yer verilmiş durumda. Bagaj aydınlatmaları. Burada elektrikli devreye soktuğunda, elektrikli devreye çıktığında böyle buradan manuel olarak kapatabiliyorsunuz. Elektrikli sistem devreden çıktığı zaman buradan elektrikli olarak kapatma tuşu var. Gerçekten çok güzel görünüyor araba.
Böyle pandizotu göstereyim size. Deri pandizot, böyle çekmeli pandizot. Normal pandizot değil. Gerçekten bu kadar bagaj hacmi. Alt tarafını da göstermek istiyorum. Önce şu reflektörü göstereyim. Aynen. Bagajı kapatıyoruz. Buradan böyle reflektör var çizgi halinde. Sportif egzoz çıkışı gibi olmayan ama güzel tasarımı yapmışlar. Çok güzel tasarımla karşı karşıyayız. Şuradaki spoiler detayına bayıldım. Şuradaki spoiler, kenardan yan spoilerler gerçekten çok güzel gösteriyor araba. Depo kapağı. Bu 60 litrelik depo kapağı var. Gerçekten çok güzel. 65 litrelik depo kapağı var. Burada kapı kolları var. Anahtarsız giriş ve çalıştırma var. Ergo aktif koltuklar var. Şöyle bir lambayı yakalım. Ama lamba yanmıyor. Bakalım. Şuradan açılması lazım. Heh. Demek ki bunda akü şey. O yüzden açamıyoruz. Neyse, problem değil. Burada göstereyim. 1, 2, 3 hafıza ayarları ve bel desteği ve minder falan ve baldır desteği de var ayrıca. Şöyle açıp böyle şey yapabiliyorsunuz. Baldır desteği, bel desteği var ve ileri geri sırtlık ayarı var ve koltuğu ileri geri yükseklik derinlik ayarı var. Torpidoya bakalım. Gerçekten çok güzel torpido. İçi kadife kaplı. Elimle hissediyorum. Sesi de var. Airbag yazısı var burada. Burada havalandırma menfezleri var. Burada ekranmış gibi görünen bir tasarım var. Torpidoyu kapatalım. Gerçekten çok güzel. Buradan da entegre kafalıklı spor koltuklar var. Isofix bağlantıları da var burada. Onu yapmanız için şu hava yastığını kapatmanız gerekiyor. Hava yastığınız açıksa yapamazsınız. Şöyle göstereyim size ergo aktif koltuğu genel olarak. Sırtla dediğim gibi elektrikli ayarlı yapılıyor. Ve 14 yöne 18 yöne ayarlanabiliyor. Koltuklarda da airbag yazısı var. Şöyle göstereyim. Hatta bazı durumlarda telefonun ışığını bir açayım. Şöyle göstereyim. Arkası genel olarak bu şekilde. Şöyle belli oluyor zaten arkadaşlar. Buradan arka konsol belli oluyor. Gerçekten çok güzel. Engine start stop düğmesi, elektronik park freni, çift parça açılan böyle şey ön kolçak var. İçine bu uzun ve iyi eşyalarınızı koyabileceğiniz bir arka tarafta da yükleme kapısı var. Şöyle göstereyim. Onu da daha sonra anlatacağım. Burada geniş yerden kazandırılmış bir eşya gözü var. Bardaklık, telefon koyma yeri, kablosuz şarj yeri. İki tane tip C portu var. Tip C, tip C kablonuz varsa tabi telefonunuzu şarj edebilirsiniz. Burada 11 inçlik ekran var. Böyle havalandırma menfezleri, dörtlü flaşör kumandası, şöyle göstereyim. Ve daha sonra da şey yaparak çantamı buraya koyarak ve telefonumu da buradan alarak arabaya diğer taraftan bineyim. Buraya daha sonra binelim çünkü. Hadi gidelim bakalım. Sürücü hali nasılmış. Şöyle bakalım.
Şöyle gerçekten göstermemizde fayda var. Jantları bu arada göstereyim, gerçekten çok güzel. Bakalım far kumandaları otoda şu an, göstereyim size. Otoda. Aynen. Oto mod, parklar, kısalar ve sis farlarını da açıp kapatabiliyorsunuz. Normal farlarda sis ayarı var. O kendini otomatikman ayarlıyor. Yükseklik, derinlik ayarlı direksiyon simidi var. Gerçekten çok güzel. Burada klasik tip fiziksel kumandalı, klasik fiziksel kumandalı direksiyon var. Daha donanımlarında böyle de olabilir diye düşünüyorum. Ve Mercedes gibi görünen vites kolu var. PRND ve S olarak bir yukarı çektiğinizde gerçekten çok güzel. Böyle bir arabaya biniyorum. Arabaya biniyorum. Şöyle bir göstereyim bir. Aynen. Direksiyon simidi var. Gerçekten çok güzel. Eleği oturu etli. Burada dokunmatik ve kanal arama işi yapabileceğiniz ve klima kumandalarını değiştirebileceğiniz kumanda var. Ekranı bir açalım. Şuradan açılıyor. Şöyle göstereyim, kapı açılınca böyle gösteren bir sistem var. Uyarı var. Kapıyı kapatalım. Ve şeyden, dış taraftan da gürültüden kurtaralım kendimizi. Buradan da 4 cam elektrikli, aynalar elektrikli. Elektrikli olarak aynalar katlanıyor. Şu an sıfır ayarında. Ama aynalar şu an katlanıyor mu bilmiyorum. İsterseniz bir deneyelim. Şuradan katlanmadı. Neden katlanmadı? Çünkü aküde yeterli akım yok. Elektrik akımı yok. Buradan bagajı açabileceğiniz buton var. Gerçekten çok güzel havalandırma menfezleri var. Gösterge paneli var. Bakalım şöyle ekranımızı açalım. Şöyle şey yaptık mı? İşlem tamam. Gerçekten çok güzel tasarımlı olan şey var. Elektromekanik park freni çekili bu arada. Onu size belirtmiş olayım. Şuradan böyle aydınlatma ayarları var. SOS tuşu bir kaza durumunda otomatikman call center. Oradan da 112 arayan sistem var. Şöyle göstereyim. Buradan aydınlatma ayarı, cam tavanı açabileceğiniz bir düğme var. Araçtan inip bindiğiniz zaman orada gösteren bir sistem var. Onu şöyle açıp kapatabiliyorsunuz. Sürücü hava yastığı, yolcu hava yastığı uyarısı var. Böyle ışıklı makyaj aynaları var. Gerçekten çok güzel. Şöyle göstereyim. Ama ışığı yanmıyor. Gerçekten çok güzel. Kart koyma yeri olan ışıklı makyaj aynaları ve ledli olan bir siperlikli makyaj aynası var. Aynı tarafta da aynısı var. Buradan da Bluetooth telefon konuşma yapabileceğiniz minik hoparlörcükler var. Buradan da ses geliyor bildiğiniz gibi. Gerçekten çok güzel. Dörtlü flaşörü bir yakalım. Sesi dinleyelim.
Gerçekten tok tok yanıyor ses. Ses tok yanıyor. Ses tok çıkıyor yani. Onu size şöyle göstereyim. Aydınlatması iyi yanıyor ama ses tok çıkıyor yani. Ondan. Tok şey yapıyor yani. Onu size söylemiş olayım. Havalandırma menfezleri gerçekten aynı. Yani ön konsol diğer Volkswagen modelleri birebir aynı enfulleri. Onu size baştan belirtmiş olayım. Şurada eşya gözü var. Burada bozuk para koyabileceğiniz yerler var. Bardaklık, içeceğinizi falan koyabilirsiniz. Burada kablosuz şarj diski olan, şöyle telefonunuzu koyduğunuz zaman şarj olan sistem var. Böyle tip C tip C soket. Eğer telefonunuz kablosuz şarjı desteklemiyorsa tabi oradan şey yapabilirsiniz ve buradan Apple CarPlay, Android Auto'ya bağlanabileceğiniz ekran var. Oradan Apple'ın arayüzü, Android'in arayüzü bağlanabiliyor. Burada geniş eşya gözü var. İyi yer kazandırılmış. Buraya bütün eşyalarınızı kolayca koyabilirsiniz. Cüzdanınızı, böyle saatinizi, cüzdanınızı, müzdanınızı falan her şeyinizi koyabilirsiniz. Buraya sigaranızı keza koyabilirsiniz. Kendiliğinden kararan iç dikiz aynası var. Gerçekten çok güzel. Tutamaçlar bu şekilde. Aynısı burada da var. Ve yavaş kapanıyorlar. Aynen. Şöyle göstereyim size kumandaları. Burada Bluetooth araç ayarları olan, ses şey yapabileceğiniz, şarkı değiştireceğiniz butonlar var. R-Line ibareli olan direksiyon simidi var. Airbag yazısı var. Buradan kornası var. Volkswagen yeni logosu orada korna. Burada jelatinli gerçekten çok güzel ekrana bayıldım. Tablet gibi görünen ekran var. Burada da hoparlörcükler var. Böyle sesli arama şey yapacağınız zaman buradan da ses yansıyor. Burada da sensör var. Herhalde bu kendiliğinden kararma sensörü. Aynen. Şöyle ışığı tuttuğunuz zaman kendiniz otomatikman gece karanlığında kararıyor. Gerçekten çok güzel özellik. Böyle inelim. İnelim arabadan. Size tekrar şurayı göstereyim. Gerçekten çok güzel bir konsol var. Şöyle arabaya baktığınız zaman genel olarak bu şekilde. Buradan da gaz fren pedalları var. Ayak dinlendirme yeri var. Gerçekten uzun yolculuklarda bayağı bir rahat ettiriyor insanı. Şöyle göstereyim. Aynen. Gaz fren ve ayak dinlendirme yeri olan bir yer var. Ve o yolcu koltuğundaki elektrikler yani aynısı burada da var. Hiç değişmiyor. Hep aynı. Bir de arka sıradaki diz ve baş mesafesini de göstermek istiyorum. Ama ona şey yapmadan önce motoru bir bakmak istiyorum. Teknik özellikleri burada yazar. Şöyle göstereyim size. Yeni Passat R-Line 1.5 eTSI 150 beygir otomatik DSG şanzıman ve benzin hibrit. Mild hibrit yani. 1.5 benzini mild hibrit. Ve burada trim sol siyah var. Trim rengi. Burada gerçekten çok güzel. Döşemesi herhalde sol siyah. Aynen. Şöyle bütün donanım şey yapıyor. Standart donanımlar burada. Ve bütün özellikler burada yazıyor. Bundan sonra opsiyonel donanımlar bu şekilde. Teknik özellikler baktığımız zaman bu şekilde. Gerçekten. Şöyle aratmayan tasarımı olan yerler var.
Yani genel olarak Volkswagen Passat bu şekilde. Evet. Şimdi sıra geldi arka sıradaki diz ve baş mesafesine bakmaya. Arka sıradaki diz ve baş mesafesine bakmaya. Benim boyum şu an 1.64, hatta 1.65'te diyebilirim. O orana geldi zaten. O boy şeyine geldi. Şöyle bakalım. Diz mesafesi şöyle tavana tuttuğum zaman ışığı. Şöyle diz mesafesi bel boşluğumu algıladım ve gerçekten bakar mısınız diz mesafesine? Gerçekten çok güzel. Buradan da menfezler, havalandırma menfezleri, koltuk ısıtma, soğutma ayarlı, klimalı olan yer var. İki tane tipici olan yer var. Burada telefonunuzu, tabletinizi koyabileceğiniz birçok eşya göz var. Bolca yer kazandırmış. Aynısı burada da var. Burada küçük hoparlörler var. Buradan cam açma kolu, kapı kolları bu şekilde. Döşemesi gerçekten harika, bayıldım. Burada da aynısı var, hoparlörler. Evet. Ve perdeler var camlarda. Arka camlarda perdeler var. Ve burada ışıklar var. Gerçekten çok güzel. Ve burada da ceketinizi, montunuzu koyabileceğiniz bir asacakçık var. Gerçekten çok güzel. Burada perdesi var. Aynısı burada var ve burada da ceketinizi, montunuzu koyabileceğiniz yer var. Aynısı burada da var. Evet. Ve şöyle bakayım baş mesafesi nasılmış. Arkadaşlar bakar mısınız baş mesafesine? Baş mesafesi yani biraz şey ama şu tavandan dolayı evet biraz 4-5 parmak giriyor. 4-5 parmak giriyor aynen. Evet. Ve şu cam tavandan dolayı biraz 4-5 parmak girdi. Aynen şöyle 4-5 parmak giriyor. Evet. Buradan da mesela sürücü ne konuşabileceğiniz boşluk var. Gerçekten bu da çok güzel avantaj kazandırılmış. Gerçekten çok güzel. Evet. Arabanın genel olarak böyle şeysi böyle arkadaşlar. Abi de koltuklardaki bu şeye göstermek istiyorum. Onu da unutmadan. Şöyle şey var. Telefon. Buradan mesela böyle şey var. Bardaklığı çıkan. Buradan bardaklık çıkan. Buradan şey yapabileceğiniz, kitap şey yapabileceğiniz yer var. Çok güzel kazandırmış. İsterseniz tabletinizi koyun. Buraya mesela yükleme kapısı olarak kullanabiliyorsunuz. Uzun eşyanızı koyabileceğiniz yer var. Şöyle açılan buradan, oyuktan. Burada iki tane bardaklık ve gerçekten çok güzel kazandırılmış yer var. Gerçekten çok güzel. Bunu böyle isterseniz yükleme kapısı olarak da kullanabiliyorsunuz. İsterseniz şöyle bir deneyelim. Şöyle yapıyoruz bunu. Ondan sonra şöyle böyle tık oturttuğunuzda evet işte bagajdan buraya uzun eşyanızı koyabileceğiniz bir kapı çıkıyor. İsterseniz de bunu şu şekilde hop kapatabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Koltuklar azıcık yatık olsa da uzun yolculuklarda bazen rahat edemeyebilirsiniz. Çünkü mideniz bulanır ve kusabilirsiniz. Benim gibi alışık olmayanlar varsa tabii binek araçlarda. Gerçekten ayna bu arada çift açılı, öndeki sol ayna çift açılı olması sebebiyle kör noktayı azaltıyor. Gerçekten çok güzel, iyi net bir şekilde görebiliyorsunuz. Şerit değiştirme asistanı olan, lambasız olan daha doğrusu bir lamba var. Aynen buradan şey yapabiliyorsunuz. Şuradaki detayı atlamayalım. Buradan şerit değiştirme asistanı var. Ve sensör de var burada, yanıyor. Orada ibaresi var mı belli olur mu bilmiyorum ama oradan bir ikon çıkıyor. Aynen. Herhalde bu kör nokta uyarı şey yapan. Motoru açamayacağız. Çünkü ya da isterseniz bir açalım. Mandalı neredeymiş? Mandalı tabi biraz zor oluyor. Mandal tabi şey olunca aynen buradan açılıyormuş. Mandal buradan ama biraz kaput amortisörlü olması sebebiyle kolay açılıyor. Gerçekten çok güzel yapmışlar, motora bayıldım. Gerçekten iyi bir Volkswagen Passat buradan belli oluyor arkadaşlar. Ve buradan da izolasyon malzemesi var. Şöyle tekrardan bir <laughs> ağır tabi kaput. Şöyle şöyle koyalım nazikçe. Ve içeriden de çantamı alayım. Şey yapayım. Evet, gerçekten araba çok güzel. Bu araba ile ilgili düşünceleriniz, yorumlarınız neler? Yeni Passat R-Line 1.5 eTSI Mighty olan donanımla ilgili düşünceniz, yorumlarınız neler? Aşağıya yazabilirsiniz. Bekliyorum.